Gıdıklı'ya da gelsin.
Yağmur yağmur boran olunca akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca sinemi yaralar yar oy, yar oy, yar oy, yar oy, yar oy, yar. Yol gizli gizli, dil gizli gizli. Sinem yaralar yar oy, yar oy, yar oy, yar oy, yar oy, yar. Dil gizli gizli, Dil gizli gizli.
Hoş geldin.
Evet, memleketimin güzel insanları. Yayınıma, kanalıma hoş geldiniz diyeceğim. Kaynarpınar'dayız. Elmas kızımız ile oğlumuz Alahattin'in düğününe. Hepiniz hoş geldiniz diyeceğim. Mutluluklar diliyoruz gençlere tabii. Esra Şahbaz burada. Zülüf dökülmüş yüze diyor. Güzel de söylüyor. İyi seyirler dileyeceğim. Bakalım ne verebilirsek. Seviliyorsunuz. Takipte kalın.
Bu ellerde gez gayrı aman, katip ol da yaz gayrı aman, aman. Bir kazma, bir kürek aman aman, mezarımı kaz gayrı. Bir kazma, bir kürek aman aman, mezarımı kaz gayrı.
Ramazan abim, kralsın abim, seviliyorsun.
Eyvallah, eyvallah devrim.
Bu alemin kralı sensin.
Tövbedi lan, ben varken nasıl olur? Dayın var burada bak, dayın var.
Ah gözlerini sevdim dilber, sana bir sözüm var Ah gözlerini sevdim dilbar, sana bir sözü var diyemiyorum.
Evet, kanalımıza, yayınımıza Esra ablam geldi. Hoş geldi, sefa geldi diyeceğim.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ayın 10'u 11 şenliğimiz var. Esra ablamız 11'inde.
11 Ağustos'ta sizlerle birlikte olacağız. Bütün Çayıralan halkını, sevenlerimizi, uzaktan yakından herkesi bu güzel şenliğe davet ediyoruz efendim. Çıkın çıkın gelin, eğlenelim hep birlikte, türküler söyleyelim, oyun havaları söyleyelim. Bekliyoruz efendim.
Hakikaten güzel olacak diyeceğim. Esra ablacığım, seviliyorsun.
İnşallah.
Ama benim sürmeli palazım, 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 palazım ama. Hep böyledir garip Esra avazım, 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 avazım ama. Şimdi aman aman fendiye, dağlar duman fendiye. Duydum ikrar vermişsin, haldan bilmez zalime. Zalımdan dul olur mu, sözünde hiç durur mu? 12 ay 4 mevsim, sana kurban olur mu? Erik dalı diyelim. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. El kızı naziktir, elin kızı naziktir. Aman üzmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Aman oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Aslını inkar edip söylemeye şimdi. Öyle diyorsun, böyle diyorsun, derdin nedir söylemiyorsun. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyorsun, böyle diyorsun, derdin nedir söylemiyorsun. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Fistan biçtim, dar geldi huriyem. Fistan biçtim, dar geldi huriyem. Hastalandım yarim gelsin vayama. Hastalandım yarim gelsin vayama. Şamama da küçük hanım şamama. Şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya hamama. Geldiyse yarim geldi huriyem, geldiyse yarim geldi huriyem. Başıma neler geldi vay aman, başıma neler geldi vay aman. Şamama da küçük hanım şamama, şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamamam diyelim haydi bakalım. Sabahtan bir davul çalar, tokmağın tozundan beter ses gelsin. Helal. Öyle bir zamana geldi, oğlu babasından beter şimdi. Helal. Vicdanında ar kalmamış, utanır da var kalmamış. Hep birlikte. Ha baba ha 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 de baba ne De de ha babam ha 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 de baba de baba de. Yaklaşma onun yanına, yalan kokar nefesinde, ses gelsin. Nasıl olsa soran yoktur, vur garibin kesesine, sizlerdeyiz. Harikasınız. Vicdanında ar kalmamış, utanır da mar kalmamış. Hep birlikte. Ha babam ha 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 de babam de de de. Ha babam ha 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 de babam de de. Gayayı gırcı tuttu, ilvanlım, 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 aman aman. Dibini burcu tuttu da al fistanlım kaytanım. Dibini burcu tuttu da al fistanlım kaytanım. Biz de bir yar sevmeyle ilvanlım, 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 aman aman. Köy bir sancı tuttu da al fistanlım kaytanım. Köy bir sancı tuttu da al fistanlım kaytanım. Duvarından açtım, bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, hadi içtim. Öptüm sevdim, güle. Acem şalın ince bele, mail oldum gonca güle. Yeter naz eyleme bana, ayrılmaz eyleme bana. Gel görüyorum bana, gel görüyorum bana. Aşık oldum canım seni, mail oldum gonca güle. Acem şalın ince bele.
Sevdan olmasaydı da gönlüme dolmasaydı, sevdan olmasaydı gönlüme dolmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli ol. Hep birlikte. Kar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi, güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi, güzellerin içinde de sevdiğim. Şişeler diyelim arkada.
Evet, her güzel şeyin bir sonu oluyor. Yayınımızın sonuna geldik. Gününüz aydın, geceniz güzel. Baktığınız yer aydınlık. Yanınızda Esra ablam gibi güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz.